Bak.
Oyun dünyası tarihinin sanırsam en büyük sızıntısı gerçekleşti. G T A altı gerçekten de sızmış. Bundan bir süre önce bir video yapmıştım. G T A altı sızmış olabilir diye. Orada bazı yayınlanan görüntüler vardı. Bir saat uzunluğunda görüntülerdi. O hepsini de seyrettim oturup. Sonra onun üzerine de konuştum. Hani dedim ki belki G T A altı sızmıştır, belki sızmamıştır ama ben sızdığına inanıyorum. Gerçeğe benziyor bu görüntüler diye. Tabii ben videoyu yayınladıktan sonra işler biraz
Herhangi bir tarih verdiler mi çıkışıyla ilgili? iki bin yirmi beş olur, iki bin yirmi dört olur. Yoksa hep dedikodular mı dönüyor?
daha kesinleşti. Görüntüler gerçekten de sızmış. Oyun sektöründeki önemli araştırmacı gazeteciler böyle oyunun sızdığını doğrulayan şeyler paylaştılar.
Yok.
Rockstar'ın içerisinin karıştığını söyleyenler oldu. Yayınlanan videolarında büyük olasılıkla kaldırılacağı bir an meselesi. O yüzden de ben kendi videomu uçurdum. Ben ilk paylaştığımda hani gerçek olur mu olmaz mı? Çünkü çok spekülasyona açık videolardı. Şahsen gerçek olduğuna inanıyordum ama daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığım için hani bu sızıntıları paylaştığımızda ne olacağını da tam kestiremiyorsun. Videonun kaldırılması anlamında söylüyorum. Biz ne öğrendik bu videolardan abi? Ona değinebiliriz. Bu videolar iki bin on dokuz iki bin yirmi civarına dayanan videolar. Gelen kaynaklara göre ortaya çıkan videolar oyunun aslında çok çok erken aşamasında yapılan işlermiş.
Oo. Çok eski lan.
Sonradan oyunun değiştiğini, farklı bir yere gittiğini söyleyenler de var. Fakat bizim gördüğümüz şeyler şuydu. Vice City'de oyunun geçeceği kesinleşti. Evet, kesinleşti. Birden fazla karakter olacak. Karakterlerden bir tanesi kadın olacak demiştik. Evet, bu da doğrulanmış oldu. Oyundaki araç üzerindeki aksiyonların artacağını söylemiştik. Bu da yapılan animasyon çalışmalarından belli ki araçtaki aksiyonlar artacak. Fakat gel gelelim oyunla alakalı en büyük konuya. G T A altı ertelenecek mi? Şimdi ortaya çıkan bu görüntülerle alakalı oyun niye ertelensin diye konuşulan konular var. Fakat G T A altının kaynak kodlarının da bu görüntülerle beraber sızdırıldığı ve bunun bir hacker tarafından yapıldığı söyleniliyor.
Doğru. Ah siktir.
Ve bu işi yapan hacker Rockstar tarafından birileriyle kontağa geçme çabasında. Yani millet kaynak kodlarını tutuyor, artık onlar için bir para mı isteyecek, başka bir şey mi isteyecek bilmiyorum.
Aklını alırlar adamın bu arada.
Daha önce Half-Life ikide benzer bir şey olmuştu ve büyük bir krize yol açmıştı Half-Life ikinin bu sızıntısı. Gene kaynak kodları çalınmıştı. G T A altıda da benzer bir durum olduğundan ötürü oyunun bir sene iki sene ertelenebileceği üzerine dedikodular dönüyor şu anda. Ben video hazırladığımda tabii olay sadece görüntülerde ve bu görüntülerin gerçekliği üzerine bir konuşma vardı. Şimdi görüntülerin gerçekliği kabul edilmiş durumda artık. Hani son durum update yapayım. Oyun ertelenecek mi ertelenmeyecek mi bunun tartışması dönüyor. Rockstar mesela resmi bir açıklama yayınlamadı. Ama Rockstar durumun farkında çünkü
Yayınladılar ya. Demek ki videoyu çektikten sonra yayınlamış.
Instagram'daki postlarına yorum sınırlaması getirmiş. Bu muhabbetlerle alakalı şu anda nasıl bir yol izleyeceği merak ediliyor. İnternette şeyi de gördüm. E, Rockstar şu anda G T A altı videolarına telif atıyor. Videoları yayından
Sızıntılarda yerden silah alma, kişi kucaklama, drive-by için kamera açısı, çanta ve envanter sistemi gibi sistemler gözüküyor. Ben bunları Rockstar'ın roleplay kitlesini gördüğünü ve bunu destekleyip devam ettirmek için bu tarzda adımlar attı diye yorumladım. Bir server sahibi olarak senin düşüncen nedir acaba? Yani onları zaten Utku yazabiliyor ya. Ama büyük avantaj sağlar. Yani şimdi öncesinde biz konuşurken şunu diyorduk. G T A altı e, bir noktada hani G T A beşe emek verip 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 sonra arkasından G T A altı çıktığında hele ki G T A altı roleplay kitlesi için ayrı bir modül geliştirmiş olursa emeğimiz boşuna mı gider diye çok düşündük. Çok tartıştık o zamanlar, yani şimdi tartışmıyoruz da. Ee, bir öyle de söylemler vardı. Yani hani G T A altıda direkt R P desteklenecek tarzı bir duyum var yani. Dedikodudur bu yüksek ihtimal. O yüzden kafamız biraz karışmıştı.
Ama ne olur bilmiyorum. Bence desteklemeliler. Ama yapmaya da bilirler. Niye yapsın onu sorgulamak lazım. Dedem ne anlıyorsunuz şu G T A'da anlamıyorum. Şu aldığınız zevki alıp oynamak istiyorum da yapamadığım... E, senlik değildir bro. Charmquell detaylı anlattı abi. Tamam dur bekle.
Kaldırtırıyor gibi şeyler de gördüm. Benim başıma öyle bir şey gelmedi bizzat. Yayından kaldırıldığını gördüğüm bir video da olmadı bu arada, onu da söyleyeyim. Takip ediyorum
Yani normal G T A oynamayıp da sırf R P yapmak için G T A alan da çok insan var. Yani satış politikası olarak bakarsan küçümsenecek bir kitle değil o.
kanalları yayından kaldırılmış mı diye. Ben bunu çektiğim sırada öyle bir video yoktu ama belki de şu anda yapıyorlardır bu işi, bilmiyorum. Rockstar telif konusunda bu arada çok hassas bir firmadır. Kendi yayınladıkları fragmanları bile yani yayınlarsan, kendi kanalına koyarsan, üzerine yorum bile yapsan pat diye banlar. O yüzden ben G T A altının fragmanlarını falan hiç kullanmam. Hep oyun içi görüntülerini kullanırım. Çünkü Rockstar o konuda gerçekten nalet bir firma yani. Activision da aynı şekilde.
Hmm.
Call of Duty fragmanı koyduğun gibi çak çakıyor hemen. Ancak bu tarz spekülasyona açık bir video için yayından kaldıracak mı, kaldırmayacak mı?
Ha anladım. A T N G. Eyvallah.
Bu görüntülerin kendine ait olduğunu kabul edecek mi? YouTube'a bu görüntüler benim oyunuma aittir, bunları yayından kaldırın gibi bir telkinde bulunacak mı? Ay bunu merak ediyorum. <laughs> Bundan sonraki süreçte Rockstar'ın yapabileceği şeylerden bir tanesi de önümüzdeki günlerde oyunun resmi bir fragmanını yayınlamak.
Ki dedi değil mi? Görüntüler doğrudur dedi.
Eğer öyle planları varsa yakın tarihte fragmanı yayınlamakla alakalı onu belki biraz öne çekip hani en azından oyunun son halini göstermek gibi planları olabilir. Açıkçası oyunun kaynak kodlarının sızmış olması büyük bir tehlike olduğuna işaret. Fakat yayınlanan görüntülerin sızmasının ben Rockstar'ın planlarını çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Pazarlama açısından bazı şeyleri değiştirmeleri gerekecektir elbette.
Bence de.
Fakat bugün G T A altı çıkıp dese ki ben resmi olarak duyuruyorum kendimi kardeşim dese, herkes gene G T A altının resmi şeyine odaklanır. Çünkü eminim ki o dönemden bu dönem oyun ciddi değişiklikler geçirmiştir. Çünkü yayınladıkları şeyler ham. Yani bu çok belli, ham görüntüler. Tek korkum bu kodların çalınması muhabbetinin ertelenmeye yol açıyor olması. Onu da göreceğiz. Sadece bir update yapayım istedim. Neden kanalda video yok sorusunun cevabı olsun diye. Hani eğer gelmişseniz G T A altı ile alakalı bir şey görmüşseniz bu videoyu hazırladım çünkü daha önce video vardı ama şu an niye yok diye merak ediyorsanız eğer sebebi bu. G T A altı muhabbetlerini Rockstar uçuruyor. Şimdi biraz daha baktım, araştırdım. Rockstar gerçekten de başlamış yani videoları kaldırtmaya. Güvenilir haber siteleri bu yönde haberler yapmaya başladı. Ben hala resmi olarak kendi ellerimle görmedim ama demek ki yüzde yüz olarak doğrulanmış oldu. O gördüğümüz görüntüler G T A altı aitmiş arkadaşlar. Yani bu tabii final ürününe dair bir şey söylemez hala da ama en azından G T A altı sızdı.
Canası eyvallah.
Ya bu oyun tarihinin en büyük sızıntısı. Rockstar kadar ketum, içeriden bilgi sızdırmayan, en ufak bir şey bile çıkartmayan bir firma, yani oyun tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir sızıntıyla karşı karşıya
Yani bir noktada önceden Enis'in bir videosunu hatırlıyorum. Hani Rockstar'ın ofisinde e, ne kadar işte mobbing döndüğü, ne kadar çok çalıştırıldıklarıyla ilgili böyle yorumlar vardı ya. Bir tanesinin kafası atmıştır belki, belli olmaz.
kaldı. Buna nasıl reaksiyon verecekler o da ilerleyen günlerde göreceğimiz bir şey olacak.
Kendileri sızdırmaz ya.